Mimarlar Odası mimari projeyi, İnşaat Mühendisleri Odası statik projeyi, Mühendisler Odası da mekanik ve elektrik proje onaylarına giriyor.
Evet.
Onlar o odalardan onaylar alınıyor, bakılıyor ve düzeltmeler isteniyor. O düzeltmeler yapıldıktan sonra yapı denetime gidiyor. Yapı denetim dediğimiz konu iki bin on dokuza kadar, bu çok ilginçti hocam, mesela bunu altını çizmek lazım. iki bin on dokuza kadar firmayı müteahhit seçiyordu. Yani müteahhit yapı denetimi kendini denetleyecek kişiyi sen gidip seçiyorsun. Ve pazarlığı sen yapıyorsun. Para pazarlığı.
Ama bu olabilir mi? Bu mantıksız yani.
Mantığı işte bunu
Beni denetleyecek kişi ben e, seçersem doğal olarak ha, parayı da ben veriyorsam denetim olmaz o.
seçiyorum, parayı da ben veriyorum. Parayı da ben veriyorum. Pazarlığa da tabiyim. Pazarlığa da tabi tutuyorum. iki bin on dokuza kadar böyle devam etti. iki bin on dokuzda U Y D S diye, Ulusal Yapı Denetim Sistemi diye bir sistem geldi. Bu yapı denetim sistemi mesela eskiden Fatih'teki bütün veya Üsküdar'daki bütün projeleri Üsküdar'daki yapı denetimler alıyordu. Hem yakın olmasından dolayı hem de müteahhitlerle ahbap çavuş ilişkisi oluşuyordu bir süre sonra. Sürekli iş yaptırdığınızda. Ama bu U Y D S, çünkü bunu anladılar ki burada bir sorun var. Yani bir de para ilişkisini işin içine katınca daha farklı ilişkiler ortaya çıkmaya başlıyor. iki bin on dokuzda U Y D S'ye geçildi. Bu nedir? İşte şu an benim yaptığım mesela en yakın zamanda işte Fatih'te bir projem var. Yapı denetimi Kartal'dan geliyor. Çeşme'de şu an bir projem var. Yapı denetimi Karşıyaka'dan geliyor. Yani Çeşme'deki bir yapı denetimi atamıyor. Bakanlıktan otomatik atılıyor. Bu otomatik atandığı anda da sizin herhangi bir değiştirebilirsiniz ama değiştirdiğinizin daha uzakta çıkma ihtimali var. Ona göre de bir ücret var. Bu ücreti siz şu an Çalışma ve İmar Bakanlığı'nın şeyi var. Oraya yatırıyorsunuz hak ediş şeklinde. Mesela temel atıldı. Atıldığını onaylayınca yapı denetime ödeme yapılıyor.
Masrafını ödüyorsunuz. Evet.
Onun bedelini öde-, ödeniyor ama bu ödemeyi baştan müteahhit artık şeye yapıyor. Devlete yapıyor. Devlet onaylar alındıkça hak ediş şeklinde yapı denetimi ödüyor.
Bu, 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 bu iyi bir sistem ama evet iki bin on dokuza kadar ne olacak?
Sistem kurulmuş. iki bin on dokuza kadar şu oluyordu. Hep alıştığınız yapı denetimle çalışıyordunuz. O yapı denetimde manipülasyona açık sorunlar vardı. Sorunlar hepsi sorunluydu dersem şimdi günaha girmiş olurum. Ama sorunlar yoktu dersem de ben bu konuda da vebal altına girmem. Çünkü benim yaptırdığım, benim proje müellifi olduğum yerlerde dahi yapı denetimde alta bir bodrum kat inildiğini gördüm.
Zaten he- hepsi sorunlu olsa bizzat şehrin yıkıldığı yerde dimdik ayakta bina kalmaz.
Şahit olduğum şeyler var. Evet. Evet.
Demek ki bazıları sorunlu değilmiş. Yani onu sonuç sonuçtan hareketle anlıyoruz.
Evet. Evet, evet, evet.
Ama sorun şurada.
Aynen öyle.
Şimdi bunu sokaktan geçen bir çocuğa sorsanız, yani iki bin on dokuza kadarki olan şeyi söylüyorum. Beni denet, beni denetleyecek adamın parasını ben verip ben seçiyorum.
Ahbap çavuş.
Şimdi bunu yaptığınız anda zaten artık o denetleme olmaz.
Evet.
Bu tamamen işi e, kılıfına uydurmak.
Ticari ilişkiye girer. Ticari ilişkiye girer.
Evet, yani kılıfına uydurmak.
Evet.
Yani denetimi kendisini iptal etmek anlamına geliyor.
Evet.
iki bin on dokuza kadar olan o zaman binaların hepsi zan altında.
Aynen öyle. Zan altındadır.
Yani hepsi yanlıştır, kötüdür demiyoruz dediğiniz gibi ama ya bu facia, yani skandal yani.
Evet. Evet.